Koray güzel. Ben senin bakışına kurban olurum yar. Gözlerinde duar, avuçlarından can veririm. Yüreğimi yüreğine kör düğüm yapar, aşkınla dem bulurum. Ey dilimde duam, dünyadaki cennetim. Ne çok şeyi kaybetmişim kendimden. Senden önce Yokluğuna dökülen bir hasret yağmuru belki Yüreğinin penceresine vuran Mevsimim kış, baharım oldu gelişin Mülteci bakışlarda yaralı düştüm yürek şehrine Ben senin kokuna kurban olurum ya Mühürlerim kalbimi Gözlerinin gülüşüne Aş Leyla sever yürekçe haş memnun bekler sabrın çölünde Nöbet tutar gözlerim Kirpi kuşlarım yansa da ruhum Ateşi sensin Ey dilimde tuan Hasretim, özlemim Süzülür içime aşk kokan saçların Kelimeler yokluğunda seyyah olur. Ne zaman dokunsam kaleme, Tüm kelimeler yüreğimde ilmitlenir. Yazamam adından başka tek cümle, yasam şiir, yasam şarkı. Belki kainat kıskanım niyet eder, Yüreğimde izler yaparım seni, Ben senin gülüşüne kurban olurum yar sığınırım yürek dergahına Avuçlarımda büyür duam Kızıl hüzünlerim Yanaklarında umut bulur Yazarım bir sen boyu Yüreğimin dili konuşur Ey aşk Ey sevdam Ey duam Yüreğinden öptüğüm kadın yüreğinde sar beni yüreğinde sar beni